Allah'ı inkâr eden bir kimseyi ilzam etmek için bir yol da tabiatın ve sebeplerin eşyayı icat edemeyeceğini ispat etmektir. Tabiatın eşyanın icadında fail olamayacağı ispat edildikten sonra Allah'ın varlığı mecburen kabul edilecektir. Allah'ın varlığını kabul etmeyen kimseye tabiatın fail olamayacağını ispat için şu üç soruyu sorabilirsiniz. 1. Sanatkâr sanatını bilir mi, bilmez mi? 2. Bir sanatkâr kendinden daha mükemmel bir eseri yapabilir mi? 3. Sanatkâr ve sanat aynı şey midir? Yoksa ayrı şey midir? Herhalde bu sorulara şöyle cevap vermiştir. Elbette sanatkâr sanatını bilir. Yani masayı yapan marangoz masayı, resmi çizen ressam da resmi bilir ve öyle yapar. Bir sanatkârsa asla kendinden daha mükemmelini yapamaz. Ne kadar mükemmel bir bilgisayar da yapsa, bu kendi beynine kıyasla son derece ilkeldir. Ya da ne kadar da mükemmel bir ev yapsa, bu kendi vücut evine kıyasla son derece sanatsızdır. Sanatkâr ve sanatın aynı mı yoksa ayrı mı olduğuna gelince, elbette ayrıdır. Marangoz masadan farklı, ressam resimden ayrıdır. Bu cevaplarla şu kaideleri sıralayabiliriz. 1. Sanatkâr sanatını bilir. 2. Bir sanatkâr kendinden daha mükemmelini yapamaz. 3. Sanatkâr ve sanat farklı şeylerdir. O halde ey Allah'ı inkâr eden kişi, dinle. Sen Cenab-ı Hakk'ı inkâr etmekle tabiatı ve sebepleri eşyaya sanatkâr yapıyorsun. Ama biraz evvel dedin ki sanatkâr sanatını bilmeli. Halbuki sanatkâr olarak kabul ettiğin su, güneş, toprak, hava ve diğer sebepler bırak eşyayı tanımayı, kendilerinden bile haberleri yoktur. O halde şu sanatlı eserleri nasıl yaratacaklar? Unutma, sanatkârın sanatını bilmesi kaidesini sen de kabul etmiştin. Hem bir sanatkâr kendinden daha mükemmelini yapamaz demiştin. Halbuki bir sinek bile şu sebeplerden daha sanatlı ve mükemmeldir. Bir de başını kaldırıp şu aleme baksan, şu sanat mucizelerinin basit, sanatsız ve şuursuz olan sebeplerden oluştuğunu nasıl iddia edebilirsin?
Hem sanatkâr ile sanat ayrı şeylerdi. Halbuki sen sebepleri fail yapmakla sanat ve sanatkârın aynı olduğunu iddia ediyorsun. Tabiat nedir dediğimizde bize şu dünyayı gösteriyorsun. Daha sonra bunları kim yarattı dediğimizde yine o dünyanın içindeki sebepleri söylüyorsun. Bu şekilde alemi hem sanat hem de sanatkâr yapıyorsun. İşte senin fikrin bu kadar batıldır. Tabiatın fail olamayacağını ispat için şu yolu da takip edebilirsiniz. Ona sırasıyla şu soruları sorun ve cevaplarını alın. Dağları kim yarattı? Tabiat. Denizleri kim yarattı? Tabiat. Ağaçları kim yarattı? Tabiat. Yıldızları kim yarattı? Tabiat. Bu şekilde eşyaları teker teker sayın ve onları kimin yarattığını sorun. Onlar hepsine tabiat cevabını vereceklerdir. Daha sonra ise tabiatın ne olduğunu soracağız. Onlar tabiat olarak bize biraz evvel saydığımız eşyaları göstererek tabiat bunlardır diyeceklerdir. Biz ise şöyle söyleyerek onları ilzam edeceğiz. Biz biraz evvel bu eşyaları kim yarattı dediğimizde siz tabiat dediniz. Şimdi ise tabiat olarak aynı eşyaları gösteriyorsunuz. Bu durumda hem bu eşyalar tabiat oluyor hem de tabiat tarafından yaratılıyor. Halbuki bir şeyin hem yaratıcı hem de yaratılan olması mümkün değildir. Siz ise bu eşyaları hem yaratılan hem de yaratıcı yaptınız. Yok, eğer tabiatla bu eşyalardan başkasını kastediyorsanız biz ona tabiat değil, Allah diyoruz. Siz de Allah deyin ve kurtulun.